Merhaba. Bugün arılar varsa hayat var konulu Tema Vakfı'ndan getirilen bir zarftan çıkan tohum paketini açtım ve içinden böyle tohumlar çıktı. Şimdi bunu annemle birlikte şey yapacağız, ekeceğiz. Bunu bir saksıya ekecekseniz, siz de yani bu zarftan aldıysanız parmağınızla 2 santim kalacak şekilde toprak koyup tohumları çok birleşik olmayacak şekilde serpiştireceğiz.
Ben delik açayım, sen koy.
Şimdi tohumları ektik ve üstüne birazcık kum döktük. Tema Vakfı'na bize böyle zarflar getirdiği için çok teşekkür ederim.
Evet. Ada kızım kekikleri dikti.
Evet.